Ofiste, okulda ya da evde otururken, çalışırken bir hareketle oturduğunuz yerden omurgayı esnetmek için, ısıtmak için ve rahatlatmak için çok güzel bir hareket işte. Ellerinizi dizlerinizin üzerine yerleştirin. Avuç içleriniz dizlerinizin üzerine otururken elleri de bir yönerge gibi kullanacağız. Ön tarafa doğru gövdeyi ittiğimizde, göğüs kafesinin önü genişlediğinde nefes alıp geriye doğru sırtı yuvarladığımızda nefesi boşaltacağız. Tıpkı dört ayaktaki kedi inek pozunda olduğu gibi. Hadi bakalım, başlamak için gelin sol tarafa doğru uzayarak omurganın uzamasıyla katlanın. Aldığınız nefesle önden bir yarım daire çizin. Nefesi boşaltırken sırtı geriye doğru yuvarlayın kabartarak. Aldığınız nefesle tekrar soldan ileriye ve sağa. Verdiğiniz nefesle sırtı yuvarlayarak geriye. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes. Aldığınız nefes, kez, verdiğiniz nefes. Hadi merkezde toparlanın. Kez sağ tarafa doğru uzayarak katlanın. Nefes alırken önden sol tarafa doğru itin gövdeyi. Nefesi boşaltırken geriden sağa. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes. Son kez. Aldığınız nefesle önden sola, verdiğiniz nefesle sırtı yuvarlayarak geriye ve oradan merkeze doğru yükselerek.